Nasıl olabilir anlamadım. Cam kendiliğinden nasıl kırılır?
Kendi kendine kırılmadı. Biri kırdı.
Kim peki?
Sitedeki çocuklar. <laughs> Kriket oynuyorlardı herhalde. Küçükken biz de oynardık ya.
Yok yere bir sürü para harcadık.
Evet ama ne kadar çıkacağını büyük anneme söyleme, tamam mı? Sorarsa kasko karşılıyor dersin, oldu mu?
İyi ama karşılamadı ki. Büyük para.
Evet, kasko karşılamadı ama bu kaybın bana bir artısı oldu.
Ne artısı?
Şoförlü araba tabii ki. Hem de dünyanın en güzel şoförü. İşte burada.
Ne? Aa, benden bahsediyorsun sen.
Çok zekisin sen. Sen kullanacaksın, bense gezeceğim. Ve de ayaklarımı güzelce uzatıp sadece müzik dinleyeceğim.
Müzik mi dinleyeceksin? Sakın oturup orada bana direktif yağdırma. Molly, hastaneye doktor sıfatıyla gidilir. Molly, sola dön. Neden sola döndün Molly? Sollasana, neden solluyorsun?
O kadar karışıyor muyum?
Evet, karışıyorsun. Ben de çok sinirleniyorum.
Gel buraya.
Aa,
Sen de beni delirtiyorsun. Seni seviyorum.
İşte bu tatlılığın seni öfkemden koruyor. Gitmem lazım. İki doğum var bugün. İzin almak istedim ama Nandini'yi yalnız bırakmak istemiyorum.
Sen Nandini'yi merak etme. Annem ilgilenecek, tamam mı? Dinlenecek zaten, sıkıntı yok.
Pramila, elin işlesin biraz. Salata hazır mı? Pramila! Hey, sen beni duymuyor musun? Çıkar şunları kulağından, çıkar hadi. Daha hala sebzeleri yıkıyorsun.
Aa, ne var canım bunda? Biliyor musunuz, son zamanlarda sebzeler çok pis oluyor. Bilmiyor muydunuz?
Kalan işleri kim yapacak?
Ben yapacağım tabii. Bir dakika.
Dur bakalım. Dinlenmek iyi geldi mi? Bir şey mi lazımdı?
Yardım edebilir miyim?
Ne güzel olur. Söyle bakalım. Ne yapmak istersin?
Şey, salata doğrayabilirim.
Tabii olur. Bayan Pramila.
Evet.
Yeşillikleri yıkamam bittiyse Nandini'ye ver.
Kesme tahtı...
Ah, al. Orada.
Bıçak?
Ee, şurada.
Baksana. Annemle Nandini yakınlaşmışlar.
Ne güzelsiniz. Bugün mutfakta iki tane master şef var. Ne yapıyorsunuz şeflerim?
Şef ben değilim. Annen şef asıl. Ben sadece yeşillik doğruyorum.
Buna doğramak denmez. Resmen her biri bir sanat eseri.
Anne, Nandini mutfakta sanatçıdır. Çok güzel mercimek yapar. Hmm, düşününce ağzım sulandı bak. Ve bir de sebzeli pilavı da muhteşemdir. Ne dersin? Sence elleri sihirli mi?
<laughs> Yetenek işte. Bir şeyler pişirmek ister misin acaba?
Olur.
Nandini, sana en sevdiğim yemeklerin listesini vereyim.
Ha, bakma ona sen, hemen kilo alıyor. Sakın yapma. Sonra daha çok şey ister.
Hepsini bir kere de yapma, tamam mı? Sabah bir tane yaparsın, akşam da bir tane.
Harika. Nandini, ben çıkıyorum. Bir ihtiyacın olursa anneme söyle.
Çekinmene gerek yok. Ne istersen gel söyle bana.
<laughs> Görüşürüz. Hoşça kal. Güle güle anne.
Molly.
Hı?
Ayıp olmazsa bir şey söyleyebilir miyim?
Ne oldu?
Elim bomboş. Hoş durmuyor bence.
<laughs> Ameliyata girerken her şeyi çıkartmam gerekiyor.
Ama evdeyken bir bilezik tak. Biliyorum, e, takıp takıştırmayı sevmezsin. Ama hatırım için tak. Evli bir kadının elleri bence boş durmamalı.
Teşekkür ederim. Git hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.